Merhabalar, gündeme dair bilgiler vermeye devam ediyorum. Yakın bir süreçte Yüksek Seçim Kurulu'na personel alım duyurusu vardı arkadaşlar. Bu duyuruyu sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ise sözlü sınava katılmaya hak kazanan adaylar açıklanmıştır. Tavan ve taban puanlarımız da belirtilmektedir arkadaşlar. Puanlar oldukça yüksek kapattığını söyleyebilirim. Sözlü sınava katılmaya hak kazandıysanız fotoğraflı ya da onaylı kimlik belgeniz, iki adet nüfus cüzdanı fotokopisi, merkezi sınav sonuç belgeniz, Ö S Y M'nin adı işlemleri sisteminden çıkartıyorsunuz. Taşra Teşkilatı Zabıt Katibi kadrosu için ilan edilen yerlerden otuz adet yer için tercihte bulundukları imzalı dilekçeleri, Merkez Teşkilatı şoför kadrosu için geçerlilik süresi dolmamış B sınıfı sürücü belgesinin örneği, süresi geçmemiş H E S kodu sizlerden istenilmektedir. İsimlerinizin karşısında belirtilen gün ve saatte Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı, Kızılay Mahallesi, Ihlamur Sokak, No dört, Sıhhiye, Çankaya, Ankara'da olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizler listelere bu alandan ulaşabilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Linke tıklayarak listeden hangi gün sınava gireceksiniz, saat kaçta orada olmanız gerek, bu tür bilgilere ulaşacaksınız ve taban puanlarına baktığımız zaman taban puanımız veri hazırlama kontrol işletmeninde doksan altı, taban puanı ise doksan oluşturmaktadır. Şoför alanında taban puanımız doksan dört, taban puanımız seksen altı ve zabıt katipliğinde taban, taban puanımız doksan yedi, taban puanımız ise seksen yedi oluşturmaktadır. Mülakata katılacak olan arkadaşlarımız için şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Süreç içerisinde mülakat sorularıyla ilgili çalışmalar isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Talep etmeniz sizler için yeterli olacaktır ve bu süreçte duyuruları kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Mülakata kimler katılacak mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.